E, Sayın Avukat İbrahim Güllü Bey bizlerle beraber olacak. E, TÜKONFED Konfederasyonu Başkan Yardımcısı. Çok önemli bir konuyu değerlendireceğiz. Denetimler artıyor. Gıda denetimleri gerçekten çok büyük önem arz ediyor. Bu konuyla karşılaşan tüketicilerin neler yapması gerektiğini Avukat İbrahim Güllü Bey ile konuşacağız. İbrahim Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
E, merhabalar Ziya Bey, hoş bulduk. Tüm e, seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizleri sevgi ve saygıyla konuk etmenin e, gururunu yaşıyoruz diyelim. Şimdi e, İbrahim Bey, özellikle e, denetim konusunda gerek bakanlıkların yapmış olduğu çalışmalar mali açıdan da olsun, sıhhi açıdan da olsun e, önem arz etmekte.
Sağ olun.
E, BİFED'de domuz eti skandalında tepkiler büyümeye başladı. E, domuz eti skandalı noktasında çok ciddi anlamda e, sıkıntılar da yaşanmıştı geçmişte. Siz bu denetimlerin e, sıklaştırıldığı bir noktada konulan yaptırımların nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Yeterli mi, yetersiz mi? Neler yapılması gerekiyor? Bir tüketici böyle bir durumla karşılaştığında neler yapmalı?
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığımızın e, sahada olması, taklit ve tağşiş ve halkın sağlığına doğrudan zarar verici e, ürünleri tespit edip bunu da kamuoyuna açıklaması, biz tüketiciler cephesinden baktığımızda e, tüketicilerin aydınlatılması, bilgilendirme hakkı kapsamında e, ürünlerin neler olduğunu bilebilmemiz son derece e, yerinde ve güzel uygulamalar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben şunu da gördüm en son e, yapılan tespitte, bir önceki e, bakanlığımızın güncellemesi otuz bir Temmuz'daydı.
Hı hı. Evet.
Şimdi, şimdiki güncelleme ise on dört Ağustos'ta. Yani bu şu demek, e, bizim bakanlığımız artık belli bir periyotta olmadan, e, ki biz onu genelde aylık bazda düşünüyorduk veya üç ayda bir acaba güncellenir mi diye düşünüyorduk ama anladığım kadarıyla e, işin vahameti de dikkate alınarak tespit yapıldığı anda bu kamuoyuyla açıklanmaya başladı. Bakın bir önceki tespit otuz bir Temmuz, şimdiki açıklanan e, güncelleme e, şeyi on dört Ağustos.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu iki e, on dört günlük süre içerisinde çok önemli bir tespit yer aldı.
Kesinlikle.
otuz bir Temmuz'da bir e, ürün, bir firmanın bir ürünündeki e, affedersiniz o domuz eti tespiti aynı ürünün bir başka markasında, e, başka bir ürününde, öncekinde salamdı, şimdikinde sucuk, on dört Ağustos'taki tespitte de yer aldı.
Hı hı. Evet, evet.
Bu şunu gösteriyor.
Peki. Hı hı.
Evet.
Buyurun. Bu.
Bu şunu gösteriyor.
Hı hı.
Ee, bakanlığımız çalışmalarını, denetimlerini çok ciddi anlamda yapıyor. Ama bunun karşılığında firmalarda bunlardan kaçabilmek, tabiri caizse arkasını dolanabilmek adına değişik marka ve ürünler de bu malum hayvanın e, ürününü, şeyini kullandığını gösteriyorlar.
Hı hı.
Bu, e, buyurun.
Tam da bu tam da bu noktada şunu sormak istiyorum aslında. Bu kadar denetime rağmen, bu kadar denetime rağmen sizin de belirttiğiniz gibi BİFED ismini de söyleyeceğim açık net olarak. E, bu noktada, bu noktada neden aldatmaya devam ediyor ve tüketici bu noktada nasıl davranmalı, ne, neden aldatılıyor, nasıl aldatılıyor?
Söyleyelim, evet.
Farklı markalarla ürünler çıkarttığını söylediniz. Bunun haricinde e, uyguladıkları farklı bir aldatma yöntemi var mı? Konunun takibini çok sıkı yaptığınız için size soruyorum efendim.
Ee, sağ olun. Tabii ki şimdi biz burada şunu görüyoruz. Her ne kadar Tarım Bakanlığımız bu tespitlerin sonucunda e, afişe ediyor ki bize göre e, bir şirkete verilebilecek en büyük ceza afişe etmektir.
Hı hı.
Çünkü afişe olmak bir firmanın ticari itibarı, e, tabiri caizse e, yerle bir edilmesi gibi düşünmek lazım. Bu noktada Tarım Bakanlığımızın bu e, gü- güvenilir gıda nokta tarım orman e, gov nokta tr e, web sayfası üzerinden bunu açıklaması, listeyi güncellemesi son derece önemli.
Hı hı.
Afişe etme olayı son derece güzel bir şekilde yapılıyor. Bunun yanında tabii ki Tarım Bakanlığı sadece afişe etmekle kalmıyor. Bu firmalarla ilgili olarak, yani taklit ve tağşiş yapan ya da halkın sağlığıyla e, oynayan e, firmalarla, halkın sağlığını tehlikeye düşüren firmalarla ilgili idari para cezaları da uygulanıyor. Ve bunlar e, ciro esası üzerinden uygulanıyor ve bu, bu ciddi anlamda da para cezaları verildiğini biliyoruz.
Bakın on dört günlük bir süreden bahsettiniz.
Ancak
Bu kadar kısa sürede ve tarih belirtilmesin, belki iki gün sonra da yapılabilecek bu denetim, takibat çok çok önemli.
evet,
Hakikaten bakanlığımızın çalışmasını takdir etmek gerekiyor ama şu nokta, bakın on dört gün önce zaten bir ceza yemiş bu firma.
tabii.
Bu ikincisi salamdan sucuğa dönmüş, ürünü farklı marka adında çıkartmış, şu olmuş, bu olmuş.
Evet.
Kapatma neden gelmiyor?
Hı hı. Şimdi ben de o noktaya doğru gidiyordum Ziya Bey. Şimdi idari para cezaları da kesiliyor. Bakanlığımız aynı zamanda halkın sağlığını tehlikeye düşüren bu firmayla ilgili tutanakları Cumhuriyet Savcılıklarımıza da ihbarda bulunuyor.
Hı hı.
Yani e, işin idari sorgulaması, idari denetiminin yanında cezai sorgulamada, cezai denetimi de e, ön plana tutuyor ve savcılıklarımız da bununla ilgili e, kamu davası açacaklar mutlaka.
Hı hı.
Çünkü bu denetim raporları savcılıklarımız için yeterli delil olarak kabul edilecektir.
Ancak burada mevzuatımızı incelediğimizde Türk Ceza Kanunu'nun yüz seksen altıncı maddesinde halkın sağlığını tehlikeye atan ürünleri üreten, satan firmalarla ilgili yaptırıma baktığımızda bir yıldan beş yıla kadar e, hapis cezası öngörülüyor.
Hı hı.
Ve e, bu cezalar maalesef alt sınır bir yıl olduğu için ve iki yılın altındaki verilen cezalar da para cezasına çevrilip ertelenebildiği için verilen cezalar büyük bir ihtimalle hapis cezaları para cezalarına çevriliyor ve bu para cezaları da erteleniyor.
Hı.
Yani şu anki mevcut yasal mevzuatımız e, caydırıcı olmaktan biraz uzak. Bu noktada biz sizlerin aracılığıyla ki Tarım Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın Tüketici Konfederasyonu'nu çok ciddi anlamda takip ettiğini biliyoruz. Sizin aracılığınızla şu e, talepte bulunalım.
Lütfen.
E, meclisimiz, meclisimiz bu yasal düzenlemede bir yıldan beş yıla kadar ceza olsun ama paraya çevrilemez ve ertelenemez şeklinde bir hüküm konsun. Çünkü Ziya Bey, burada doğrudan halkın sağlığıyla ilgili bir e, durum söz konusu.
Hı hı.
Allah korusun bu sağlıksız gıdalardan kaynaklı olarak e, zaman zaman görüyoruz besin zehirlenmeleri vesaireleri, insanların e, can, canları gidebiliyor. Çok ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Dolayısıyla bizim burada bakanlığımızdan bir, bir beklentimiz de buradaki yasal düzenlemedeki para cezasını, e, hapis cezasının paraya çevrilememesi ve ertelenememesi yönünde bir e, uygulamanın, bir düzenlemenin getirilmiş olması.
Hı hı.
Peki bunun dışında biz bakıyoruz ki şunu gördük bu en son düzenlemede. O firma bir başka üründe, bir başka markasında yine aynı domuz etini kullanmış ve halkın sağlığını tehlikeye atmış.
Hı hı.
İşte burada bizim e, Tarım Bakanlığımızın mutlaka bu tür firmalara, bu kişilere bir e, kara liste uygulamasını yapması lazım.
Hı hı.
Yani bu firmanın sahibi ya da bir şirket ortağı ise bu şirkete, bu e, kişiye gıda sektöründe, bakın başka sektörlerde insanlar tabii ki çalışma yapabilir ama gıda sektöründe, özellikle gıda sektöründe herhangi bir faaliyette bulunamaması yönünde bir kara liste uygulamasının mutlaka yapılması lazım. Hani hatalı veya işte e, kasıtlı bir takım ürünlere e, bu maddeler bulaştırılması dışında kasten halkın sağlığıyla, canıyla sırf ticari menfaat için oynayan insanlar mutlaka kara listeye alınmalı. Bu firmaların da kapısına mutlaka kilit vurmalı. Bakın bu kişiler, bu kişiler ne yapıyorlar?
Kesinlikle.
Ee, o şirket de şirketi kapatıyor, ismini değiştiriyor. Ee, marka, o, o markanın ismini değiştiriyor, farklı bir marka ismi koyuyor ama yoluna devam ediyor.
Farklı isimlerle. Evet.
Bizim burada bakanlığımızdan beklentimiz şu: bu kişilerle ilgili Bakın taklit tağşiş için konuşmuyorum.
Hı hı hı.
Ama halkın sağlığını doğrudan etkileyen kişilerle ilgili mutlaka kara liste uygulaması olmalı. Bu kişiler gıda sektöründe, bu kişilerin ortak olduğu, hissedar olduğu şirketler gıda sektöründe çalışma yapamamalı, yapmamalı diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi İbrahim Bey, o kadar önemli bir konuyu aslında dile getiriyorsunuz ki e, gıda noktasında taklit tağşiş demediniz gerçi ama belki taklit tağşişin de bu derece cezalandırılması ve yaptırımlarının çok ciddi artırılması gerekiyor. Biraz önce söylemiş olduğunuz kasten, yani sehven olanlar hariç kasten e, böyle halkın sağlığıyla oynayan kurumların, hatta bu kurumları açanların e, dediğiniz gibi kara listeye alınarak bundan sonrasında tekrar gıda üzerine iş yapmamaları sağlanması gerekirken ben bunları gıda teröristi diyorum, açık net söyleyeyim.
Evet. Evet.
Yani gıda teröristi bunlar çünkü bu adamlar terör, gıda teröründen yargılanmalı ve bununla beraber belki de nasıl trafikte bazı ülkelerde görüyoruz, işte trafikte kırmızı ışıkta geçenleri e, psikolojik tedavi alıyorlar.
Çok doğru bir tabir. Çok doğru bir tabir. Hı hı.
Bunlarda da bir sosyopatlık var. Yani sonuç olarak üç beş kuruş uğruna halkın sağlığıyla oynayabilecek kadar vicdansızlık noktasına taşınan bir durumda belki de bir yıl, iki yıl boyunca hapis cezasıyla beraber, hapis cezasının içerisinde de yapılabilir bu, psikolojik tedaviye uygulamaları gerekiyor.
Var.
Çünkü bu insanlar üç beş kuruş için herkesi tehlikeye atabilecek ve toplumu çok ciddi anlamda sıkıntıya sokabilecek noktadalar.
Kesinlikle.
Yani o yüzden altını çizdiğiniz konunun çok ciddi ve çok acele, ivedi bir şekilde gündeme alınması ve gündemde tutulması ve bir an evvel çözüm oluşturulması gerekiyor dediğinizde çok haklısınız. Vatandaşlar olarak bizler Tarım Bakanlığı'nın sitesini takip ediyoruz. Bununla beraber markete gittiğimizde dikkat etmemiz gereken konular neler? Bu konuda da seyircilerimize yönlendirme yapabilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, Ziya Bey, biraz önceki düşüncelerinize sonuna kadar katıldığımı söyle-, söylemek istiyorum özellikle.
Hı hı.
Bakın bu insanlar para cezasıyla bu işin içinden yırtıyorlar şu anki mevzuatımızla cezai sorumluluk açısından. İnanın orada üç ay, altı ay bile yatmış olsa inanın bu kadar hareket edemeyecekler bu insanlar, bu işletme sahipleri.
Doğru.
O yüzden ceza paraya çevrilemez ibaresi, ertelemez ibaresi çok çok önemli.
Çok çok önemli.
Şimdi gelelim tüketici ne yapabilir?
Hı hı.
Tüketicinin ne yapacağından ziyade bir de şurada uygulama yönüyle Tarım Bakanlığımıza bir bizim TÜKONFED olarak da şöyle bir önerimiz var. Böyle bir uygulaması var mı yok mu Tarım Bakanlığımızın onu bilmiyorum.
Hı hı.
Bilmeden konuşmuş olacağım. Şimdi bakın e, Tarım Bakanlığımız çok güzel bir şey söyledi. Bir markayı B F dediğimiz ürünü deşifre etti.
Hı hı.
Yani kamuoyuna dedi ki bu ürün sayın tüketicimiz, sayın halkımız, bu ürün sizin için halkın sağlığınıza zararlı, almayın.
Hı hı.
Biz bunu afiş ettik. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Binlerce satış noktası var. Ve e, hani on binlerce satış noktası var.
Evet.
Bunu zincir marketler sattığı gibi küçük market işletmeler, hani merdiven altı demeyelim ama küçük çaplı bakkal dediğimiz e, kişiler de satıyorlar.
Toplatılması.
Burada şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Bu satın alan, almak için, satmak için alan bu işletmeler elinde birçok ürün olacak. Peki bu ürünleri tüketiciye satmadıkları zaman e, bir sermaye harcamış oluyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla burada şöyle bir uygulama yapılırsa Tarım Bakanlığımız, bu firmaların bütün isimleri bilgi hazinesinde, bilgi bankasında e, Tarım Bakanlığımızın bünyesinde vardır. Bu paylaşımı, yani bu e, firmayı tüm e, işletmelere S M S ve mail ortamında gönderseler, deseler ki şu ürün halkın sağlığına zararlıdır ve tarım e, il ve ilçe müdürlüklerimize derhal haber verin ve bu ürünler toplatılsın.
Hı hı.
Ama bu bir tutanak karşılığında toplatılsın ve desin ki bakanlığımız, hazinemiz desin ki ben sizin bu ürün için ödediğiniz maliyeti, fatura maliyetini devlet olarak, hazine olarak karşılıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Siz zarar etmeyeceksiniz, halkımıza bu raflardan artık bunu indirin denildiği takdirde ve bunun ödemeleri bakanlığımız tarafından yapıldığında, ki bakanlığımız bu ödemelerin bedelini tekrar o işletmeden, o ürünü satan rücu etsin.
Rücu edecek.
Ama burada biz şunu yapalım, o işletmelerimiz için bir sermaye bağlanmış oluyor ve çoğu maalesef işletmemiz <coughs> o ürünü marketten, o raflardan indirmek istemiyor.
Hı hı.
Çünkü bir para bağlamış, zarar edecek.
Hı hı.
Ama bakanlığımız burada devreye girer. E, e, işletmelerimizi koruyucu düzenleme olarak siz lütfen hemen bilgilendirme yapın, Tarım Bakanlığımız gelsin, maliyetiniz neyse de biz devlet olarak hemen iki gün içinde, üç gün içinde bu parayı size ödüyoruz denildiği takdirde o işletmelerimiz o raflarda artık o ürünleri satmazlar. E, böylece de bizim e, tüketici olarak market market gezip bu ürün burada var mı yok mu, satılıyor mu diye, diye e, bakmamıza da gerek kalmaz. Ama buna rağmen gözümüzden kaçan e, şeyler olabilir.
Hı hı.
Bakanlığımızın yetişemediği, denetim mekanizmasının yetişemediği durumlar olabilir.
Hı hı.
Tüketicilerimiz Alo yüz yetmiş dörde derhal ihbarda bulunabilirler. Bir de yine Tarım Bakanlığımızın bir WhatsApp hattı var.
Hı hı.
Maalesef bu kamuoyunda çok fazla bilinmiyor. Sizin aracınıza buradan söylemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Alo yüz yetmiş dörde paralel bir düzenleme var. sıfır beş yüz bir yüz yetmiş dört sıfır yüz yetmiş dört.
Hı hı.
Yani bakanlığımızın, Tarım Bakanlığımızın Alo Gıda hattına uygun bir WhatsApp hattı var. Bu WhatsApp hattına her türlü tarımla ilgili, gıdayla ilgili bir sıkıntılı durum varsa fotoğraflayabiliriz, video çekip bu WhatsApp hattına ya da Alo yüz yetmiş dörde yedi yirmi dört ihbarda bulunabiliriz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bir daha tekrarlayalım. sıfır beş yüz bir yüz yetmiş dört sıfır yüz yetmiş dört. Yani bu numarayı bütün vatandaşlar gıda ile ilgili şikayetlerinde bu WhatsApp hattından Tarım Bakanlığı'na göndererek incelenmesini ve gerekli müdahalenin yapılmasını isteyebilirler.
Doğrudur.
Bir daha söyleyelim: sıfır beş yüz bir yüz yetmiş dört sıfır yüz yetmiş dört.
İsteyebilirler, evet.
Evet değerli izleyiciler, bu bilgi gerçekten çok çok önemli. Ben şunu da merak ediyorum özellikle İbrahim Bey. Şimdi biz genelde e, olay olduktan sonra çözüm bulma noktasında e, kabiliyetimiz maalesef gelişti. E, şu son zamanlarda pandemi sonrasında özellikle. E, olayın gerçekleşmesinden önce ki kurallara baktığımızda galiba atlanma oluyor ki bunlar gerçekleşiyor. Bunun tamamen önünü kesebilecek bir e, düzenleme var mı gıdayla alakalı aslında? Yani zincir marketlerle, soğuk zincirle dağıtımları gördük, işte denetlenmesini gördük ama maalesef e, hırsıza kılıf çok.
Şimdi,
Hırsıza kılıf çok dediğiniz gibi.
şimdi e, aynen öyle. Ziya Bey, caydırıcı cezalar olmadığı müddetçe maalesef e, biz bunları yaşarız.
Hı hı.
Çünkü insanlar şunu, e, kötü niyetli insanlar şunu yapıyor. Yani ben e, bir ürünü piyasaya sürerim, buradan e, ciddi bir e, tabiri caizse vo-, vo-, vole vururum, biraz ciddi bir para toplarım. E, ne olacak?
Hı hı.
Devlet bana e, keseceği cezayı ya da vereceği cezayı para cezası olarak öderim.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da yaptığım yanına, yanıma kar kalır mantığını yok etmediğimiz müddetçe biz bu tür sıkıntıları yaşayabiliriz.
Aynen öyle.
Evet, e, kamu otoritesi denetimini yapacak, yapıyor. Biz tüketici olarak sahada olup onun e, yanında yer alacak e, ihbar hatlarını kullanmamız lazım.
Hı hı.
Alo yüz yetmiş dört gibi, WhatsApp hattı gibi. Ama dediğim gibi e, cezaların, caydırıcılığın ön planda olması gerekir ki bir insan onu yapacak ise e, elli defa düşünmesi lazım.
Hı hı. Yani bu dünya olduğu gibi öbür tarafı da düşünmek gerekiyor. Çünkü o gıda
Öbür tarafı pek düşün, pek düşünen yok Ziya Bey de bu dünyada bunu adımını attırmamak lazım.
maalesef. Kesinlikle çok haklısınız. Hatta e, bununla ilgili birçok örneği maalesef haber olarak da aktarmak durumunda kaldık. Adamın ifadesi hala kulaklarımda. Kardeşim iki yüz yetmiş lira ceza var. bin lira bile değil. Bakın iki yüz yetmiş lira ceza var. Ben milyarları veya milyonları kazandıktan sonra iki yüz yetmiş öderim. Neden belge alayım?
Mantığında haberleri de aktarma durumunda kaldık.
Doğru. Doğru.
Gerçekten çok çok önemli konu. Şimdi bir diğer önemli bir konu, müsaadeniz olursa inşallah.
Tabii.
Özellikle bu son dönemlerde marketlerdeki bazı indirimleri gündeme taşımak istiyorum eğer vaktiniz varsa.
Hı hı.
Özellikle baktığımızda indirimler aslında bindirim tadı vermeye başladı.
Tabii.
Özellikle son zamanlarda.
Hı hı.
Yani belli bir rakam yükseltiliyor, tekrar düşürülme oluyor. Tarihlerine bakıyorsunuz, bazıları emin olun Ocak ayı fiyatları gibi gözüküyor. Gıdada bu kadar değişkenliğin olduğu noktada bu fiyatların bu şekilde arttırılıp düşürülmesi için ne gibi bir gerekçe var veya bunun önüne nasıl geçilebilir?
Şimdi e, maalesef e, özellikle son kullanım tarihi, e, son tüketim tarihi yaklaşmış ürünlerde indirim yapıyor firmalar.
Hı hı.
Buna da dikkat etmek lazım. Yani indirim yapılıyor ama indirimin yapılma gerekçesi o ürünün çok kısa zamanda tüketilebilecek e, durumda olması gerekiyor.
Yani.
O yüzden tüketicilerimiz indirim fiyatlarına, fiyatlarına bakarken aynı zamanda zaten e, biz e, tüketicilerimize şunu öneriyoruz Ziya Bey. E, etiket okur yazarlığı ya da gıda okur yazarlığı dediğimiz bir kavramın geliştirilmesi lazım.
Hı hı.
Ben Tarım e, ve Orman Bakanlığımızın o taklit ve tağşişle ilgili web sayfasına bakarken orada güzel bir bölüm gördüm. Gıda okur yazarlığı diye.
Hı hı.
Bakanlığımız da bu konuda demek ki orada bilgilendirme çalışmaları yapıyor. Bu da açıkçası hoşumuza gittiğini söylemek istiyorum.
Hı hı.
Biz tüketiciler olarak da etiket okur yazarlığına mutlaka bakmamız lazım. Yani aldığımız ürünün e, üzerinde son kullanma tarihinin ne olduğunun açık olarak bilinmesi lazım.
Hı hı.
Bu arada biraz önceki olayla bağlantılı olarak şimdi domuz eti e, ürünlerde kullanılabilir.
Hı hı.
Bu, bunda bir sıkıntı yok ama bunun etiketinde belirtilmesi lazım.
Hı hı.
Yani şimdi e, bu bir tercih meselesi. Bir de tabii ki bu arada bu ürünleri satan kişilerin toplumun dini, milli hassasiyetlerine mutlaka dikkat etmeleri gerekir.
Hassasiyetler. Hı hı.
Türk toplumu bu mendebur hayvanın e, bir parçasının e, yediği, içtiği ürünlerde kullanılmasını arzu etmiyor. Büyük bir çoğunluk itibariyle. Ha, domuz etini çok severek yiyen e, insanlar da var. E, onlarda da hiç sıkıntı yok. Ama ben tüketici olarak şunu bilmem lazım. Eğer milli hassasiyetim varsa o ürünü aldığımda domuz eti içinde domuz eti vardır ibaresini, hatta böyle bir kırmızı patlangaç şeklinde ambalajının üzerinde domuz eti içermektedir diye kırmızı bir e, patlangaç şeklinde.
Büyük, evet. Hı hı. Ki bilim tarafından bile sağlığa zararlı olduğu ispatlanmış bir hayvandan bahsediyoruz aslında. Yani bilim adamları bile sağlığa zararlı olduğunu çok net ortaya koyuyorlar.
Evet, evet. Ee, Öyle ama yani insanların tercihlerine de şey yapmamak lazım, yasaklamamak lazım.
Yani.
Ama en azından şu hassasiyeti de koymak lazım.
Doğru.
Yani ben eğer dini inancım gereği o üründen uzak duruyorsam bunu ben bileyim yani. Aldığım ürünü al, alır almaz ilk karşıma o kırmızı patlangacı göreyim ki ha diyeyim ki ben bu ürünü hemen geri koyayım, almayayım. E, bu çok önemli. E, etiket okuryazarlığı çok çok önemli.
Hı hı.
İndirimleri takip etmemiz çok önemli.
Kesinlikle.
Bir de gıda dışındaki indirimlerde şu son otuz gün içerisindeki en düşük fiyatın esas alınması gerekir. Yasal mevzuatımız bunu söylüyor.
Hı hı.
Gıdada böyle bir uygulama yok.
Hı hı.
Ee, yani e, o ürünler e, olabilir, indirime girebilir gıda ürünleri. Ama dediğim gibi burada bir de şunu görüyoruz biz, e, özellikle zincir marketlerde e, artık bozulmaya yüz tutmuş.
Hı hı.
Örneğin bir muz e, neredeyse e, çürümeye yakın e, indirim yapıyorlar. Yani bu da firmaların e, yaklaşımı, tüketiciye yaklaşımı açısından hoş olmayan bir davranış olarak şey yapar. İndirim yapılması güzel ama bunu e, bozulan veya son kullanım tarihi yaklaşmış ürünlerde değil, her üründe uygulanması gerekir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Bir de e, bazı marketlerde, özellikle zincir marketlerde kendi ürünleri olmayan veya devamlı sattıkları ürünlerin haricinde farklı markaların ürünlerini farklı fiyatlardan satma gibi bir e, kampanya dönemi başlatılıyor. Burada da dediğiniz gibi takdir ve tarih noktasında e, çok dikkatli olmak lazım.
Evet.
Etiket noktasının çok çok önemli olması lazım. Biz de buradan bir teklifte bulunalım. Gıda okuryazarlığı dediğiniz gibi çok çok önemli aslında, finansal okuryazarlıkla beraber gıda okuryazarlığı da e, hayatımızın kalitesi açısından çok çok önem arz ediyor. Belki bununla ilgili bir kamu spotu bile hazırlanabilir. Bu da ayrı bir önem arz ediyor dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Ziya Bey, iki dakikamız varsa bu konuyla bağlantılı olarak bir konuya daha değinmek istiyorum.
Hı, buyurun. Lütfen. Lütfen.
Yine yine e, bakanlıklarımızın bir güzel uygulaması var. Market fiyatı nokta org nokta tr şeklinde.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ee, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın önderliğinde ama Ticaret Bakanlığımızın e, denetimiyle vesaireyle burada artık e, altı tane e, zincir marketin yaklaşık elli bin ürünü lokasyon olarak, bakın e, tabii ki bunun mobil aplikasyonu da e, bu ay e, içerisinde devreye girdi.
Denetimde. Süper oldu, evet. Hı hı. Devreye girecek.
Devreye girdi.
Hı hı. Ha, süper.
Dolayısıyla dolayısıyla biz önceki gibi bir ürünü A zincir markette örneğin yüz lira, diğerinde B'de yüz elli, diğerinde iki yüz lira gibi farklı ve e, akıl almaz e, fiyat farklılıklarını artık görmeyeceğiz demektir. Bu uygulamaya tüketicilerimizin e, hem e, bu fahiş fiyatla mücadele açısından hem de ceplerini e, iyi kullanabilmeleri, gelirlerini iyi harcayabilmeleri, ucuz alışveriş yapabilmeleri açısından dikkatli bir şekilde bu mobil aplikasyonlarını cep telefonlarına indirmelerini ve tüm ürünleri alışveriş yaparken bunu kullanmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Kesinlikle. Peki. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. İnşallah farklı programlarda bu konuyu biraz daha detaylandırırız.
Ben teşekkür ederim efendim.
Daha da ayrıntılı bir şekilde ele alma şansımız olur.
Tabii ki.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz efendim.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, önemli konular gıdamız, sağlığımız, geleceğimiz için. İnşallah.